14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nde Konyaaltı Belediyesi Antalya HayatPark'ta üretici pazarı kurarak yerel üreticileri vatandaşlarla buluşturdu.
Üreticilere destek olmak için geldik. Bol kazançları olsun ki bizim onlara ihtiyacımız var.
Çok memnun kaldım zaten organik bir şekilde patates, işte soğan, patlıcan.
Üreticinin direkt kendisinden almak ayrı bir keyif, ayrı bir mutluluk. Bizim de onlara bir desteğimiz olursa çok sevinirim. Geldim, hoşuma gitti. Biber gördüm, onu aldım hemen.
Pazarda bölgeye özgü çandır fasulyesi, doyran patlıcanı gibi yerel lezzetler ve çeşitli sebze meyve ile yöresel ürünler yer aldı.
Kendin satabilirsen daha iyi. Yani tüccara verdin miydi yarısından fazlasını 3'e bölünüyor, 4'e bölünüyor ama biz kendimiz satarsak daha iyi yani. Üreticiden tüketiciye oluyor, daha iyi olur yani.
Bu tür ürünlerde birebir aracı girmeden alınması daha uygun.
Hem üreticiler hem de tüketiciler Konyaaltı'nda üretici ve organik pazarların çoğalmasını ve periyodik olarak kurulmasını talep ediyor.
Daha sağlıklı olur. Halk güvenerek gelir. Kendi istediğini kendi güveniyle daha sağlıklı olarak alır.
Yılda iki sefer olsa daha iyi. Hiç değilse bir çiftçiler günü, bir kendimizi özel hissettiğimiz bir gün oluyor.
Devam etse güzel olur. Ama her hafta belirli bir gün ayarlansa hem gezer, parkını gezer insan, hem alışverişini yapar, iyi olur.
Hani böyle pazarların daha fazla olmasını bekliyoruz.
Birazcık olsun gönül rahatlığı içerisinde yiyebilelim. Aslında aradığımız bu.
Aslında organik pazar olarak burada olması gerekiyor Konyaaltı'nda. Ve bunun da hafta içi değil de bilmiyorum esnaf arkadaşlar ne düşünür. Pazar günü olsa daha iyi olur kanaatindeyim.
Keşke her hafta kurulsa. <laughs> İnsanlar araştırıyor, buluyor, internetten sipariş veriyor. Böyle bir şey olsa rağbet olur herhalde. <laughs>